Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün deniz börülcesi salatası yapacağız. İsterseniz meze olarak kullanırsınız, isterseniz salata olarak. Ee, inanılmaz lezzetli, sevilen bir e, salata. Yıkayıp temizlediğimiz deniz börülceleri kaynar suya atıyoruz. Asla tuz eklemiyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü deniz börülceleri kendileri tuzlu. Haşlandığından emin olduktan sonra soğuk suya bırakıyorum. Haşlandığını şu şekilde anlıyoruz. Şöyle elimizle çektiğimizde bu içindeki kılçık gibi olan kısımlar bakın ayrılıyorlar. Böyle tutup çekiyoruz. Ocağın altını kapatmadan önce bir tane alıp bu şekilde test edebilirsiniz. Haşlanmamışsa içindeki kılçığı çıkmayacaktır. Tam kıvamında haşlanmışsa eğer bu şekilde hemen kılçığından ayrılıp elinize gelecek. Deniz börülcesi için özel bir sos hazırlayacağım. İki tane e, sarımsağı eziyorum. Hazırlayacağım sos Ege usulü. Önce sarımsağımı koydum. Tuz koymuyorum çünkü deniz börülcesi tuzlu. Biraz zeytinyağı koyuyorum. Biraz limon. Güzelce çırpıyorum. Oldukça çok çırpacağız. Boza kıvamına gelecek. Bu çok özel bir sos ve e, salataya gerçekten güzel bir tat veriyor. Bu sosu deniz börülcesinde de kullanıyorum, börülcede de kullanıyorum. Arkadaşımın annesinin tarifi ve inanılmaz güzel. Püf noktasıysa zeytinyağı ve limonu yavaş yavaş karıştırıyorum ve boza kıvamına gelene kadar da çırpıyorum.
Tuz koysaydık daha yoğun bir sos olacaktı ama deniz börülcesi çok tuzlu olduğu için tuz koymuyorum. Yarım limonun suyunu kullanacağım. iki üç yemek kaşığı da zeytinyağı kullanmış olacağım. Benim e, de, deniz börülcesi demetim biraz küçüktü. Bu oranları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Sosunu fazla isterseniz daha fazla yapabilirsiniz. Salatamın ağzını kapatıyorum. Bir gece bekletiyorum. Bu tür salatalar biraz bir gece beklerse daha güzel oluyor. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, iyi günler.